Hayat sana bir ip verir. Ya o ip ile kendine bir salıncak yapar ve eğlenerek sallanırsın, ya da o ip ile kendini asar ve ceset olarak sallanırsın. Karar senin. Karar senin.
Gidişat nereye? İntihar edeceğim. İşim yaş gerçekten, zifir badireler, zehir saniyeler, esir halime gel. Pes etmek yok kardeş. Gidişat nereye? İntihar edeceğim. İşim yaş gerçekten, zifir badireler, zehir saniyeler, esir halime gel. Pes etmek yok kardeş. Geçimim dert, cesetim ben, merhemim uğruna gebereceğim. Geçimim dert, hedef beter, kesime bereket getirecek. Geçimim dert, enerjim pert, düşünmek beynimi eritecek. Geçimim dert, gerisi şer, beni bu gezegen delirtecek.
Güneşim doğacak illa, geceyi boğacak illa, neşeye doyacağım illa, ama ne zaman? Güneşim doğacak illa, geceyi boğacak illa, neşeye doyacağım illa, ama ne zaman?